Hepinize merhaba arkadaşlar. Elmas Zırhlı Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta hemen server kurmayı göstereceğim. Direkt programsız, çok basit bir şekilde. İlk öncelikle aternos.org Google'dan giriş yapıyoruz bu linke. Daha sonra arkadaşlar kayıt oluyoruz. Direkt Google ile giriş yaptım, ben hiç uğraşamazdım. Şimdi arkadaşlar şuraya tıklıyoruz. Böyle bir panel açılacak. Evet, buraya girdikten sonra server'ın IP'sini seçiyoruz arkadaşlar. Ben Elmas Zırhlı Oyuncu yaptım. Buradan direkt değiştirebilirsiniz. Şöyle yapayım. Buraya da arkadaşlar ve serverımıza hoş geldiniz falan yazıyorum. Önemi yok. Bu IP adresi var diyor. Direkt şöyle yapayım. Tamam, direkt böyle yaptım. Şimdi ayarlara geliyoruz. Oyuncu sayısı. Bunu çok fazla yapmanıza gerek yok. Kaç kişi olacaksanız o kadar yapabilirsiniz. Mesela biz 10 kişi oynayacaksak 10 kişi yapıyorum. Güvenilir listeye gerek yok. Başarımlar, hayvanlar nedir? Bunlar olsun arkadaşlar, yani survival oynayacaksanız. Bak burası önemli. Sizin Minecraft'ınız premium mu korsan mı? Eğer korsan ise yani şey yapın, burayı işaretleyin. Değilse direkt böyle kapatın. Ama şöyle bir durum da var. Şimdi bir tane premium hesap, arkadaşınızın hesabı premium, sizinki korsan. O zaman arkadaşlar bunu seçiyoruz. Yani premiumlar da girebiliyor korsan serverlara, o yüzden böyle olsun. Oyun modu siz seçin gene, yaratıcı mı, hayatta kalmamı. Komut bloklarına sistem yapacaksanız aktif edebilirsiniz. Biz yapmayacağız mesela. Yaratıklar kalsın. Varsayılan oyun modunda kalma zorunluluğunu bence kapatın. Çünkü yani kreative falan girmeniz gerekebilir. Evinizi kaybedebilirsiniz. Zorluğu da size bırakıyorum. PvP yani sizin aranızdaki PvP. Yani ona bilmiyorum. Siz istediğinizi yapın gene. Yani 1v1 falan atarsınız belki diye açıyorum. Uçmak. Arkadaşlar bu şey yani hileyle uçmak. Mesela huzurunu yükleyip uçabilirsiniz. Ama yani öyle direkt Game Mode 1 almak değil. Ama Huzuni ile fly açıp yani isterseniz yapabilirsiniz ama ben kapatıyorum. NPC'ler nasıl okunduğunu bilmiyorum. Bu da açık olsun. Doğuş korumasında 5 saniye yapsak yeter. Kaynak paketi onları geçin. Zaman diliminin de önemi yok. Zaten sizin için otomatik ayarlamıştır.
Evet. Buradan arkadaşlar sırada hangi sürümde oynayacaksınız onu bir seçin arkadaşlar. Biz mesela 1.8'de oynayacağız. O yüzden 1.8'i seçtik. Tamam, bunu kur diyoruz. Kurdum. Tamamdır. Buradan da Vanilla'yı seçiyoruz. Yani bunlara mod yükleyecekseniz eğer Forge'u seçebilirsiniz. Yani biz modsuz direkt oynayacağız. O yüzden Vanilla'yı seçtim ben. Ve şeyler var şimdi de sırada. Günlükten arkadaşlar serverda olan biten şeyleri halledebilirsiniz buradan. Bakabilirsiniz. Ayarlardan önemli bir şey var mı? Yok. Biz burayı yapmıştık. Yazılımı da yaptık. Oyunculardan arkadaşlar Game Mode 1'e falan alabilmeniz için operatörlere girip kendi isminizi yazmanız lazım. Benimki yazılı zaten. Dosyalardan şimdilik mühim bir şey yok. Burada da önemli bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.